Bir insanın e,
Rüzgara mı yazdın?
bitişi.
Tez unuttun beni.
İnsanları kırmayın. Kırmayın. İnsanlar hassas.
Hayli zaman
Benden kalan insanlara, sevdiğim insanlara, beni seven insanlara budur yani.
hayli vakit doldu.
Buraya kadar.
Gelmedin durdun bana.
Ölme nedenim şudur. Ben hayattan keyif almıyorum artık. Keyif alanlar yaşasın.
Derde salan eyle aklımı başımdan alan.
Sıra sıra çekiyorum çünkü e, o cesareti e, kendimde buldum. Yapacağım. E, bu da bir insanın çıkmaza girdiği zaman paylaşmak istedim sadece.
Öyle karelisin, gel gurbete çıkalım senle.
Genellikle uyumak, uyuyarak ölmek istedim. Olmadı. Galiba.
Nazar etme.